Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün Start Roleplay'deyiz ve bugün yanımızda Atakan ve Kuzey var. Arkadaşlar bugün bu sunucunun tanıtımını yapıyoruz. İlk öncelikle bir arkadaşlarımız selam versin. Diğerinin, diğer arkadaşım Miki yoktu sanırım, hatta müsait değil mi diye bilmiyorum. Ama bu arkadaşımızın adı Kuzey. Kuzey bir selam ver videoya dostum.
Ee, merhaba, videoya hoş geldiniz.
Teşekkür ettim. Çok güzel bir giriş oldu. İlk öncelikle arkadaşlar e, bu önümüzdeki gördüğünüz Ferrari arabasını çekiliş amacıyla size sunuyorlar. Hatta arkadaşlar bu gördüğünüz arabayı Discord'a gelerek tam olarak e, açıklamayı yazarak hatta katılabiliyorsunuz. Hani odalara kadar katılabiliyorsunuz tabii ki de Discord'da bir odaya Enes hani e, benim videodaki ismimi vererek hani katılabiliyorsunuz. İlk öncelikle sunucumuzun bir sistemlerini tanıyalım. Hani kısaca geçmeden önce e, sunucunuzun e, konsepti, örnek ekonomisi ne durumda veyahut da hangi yararlarla sunuluyor?
Ee, sunucumuz Türk Komset.
Hı hı. İstanbul'da geçiyor.
Ee, Hard İstanbul'da geçiyor.
Hı hı.
Ee, Hard, ekonomi hard.
Peki. Ee, hani roller medium mu hard mı?
Rollerde dediğimiz gibi hard.
Hepsi hard yani. Hem hard'da geçiyor. Yani hem hard hem İstanbul'da geçiyor.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Aynen öyle, evet.
Pekala. Ee, bu arabaya mı biniyoruz? Hani sunucumuzun sistemlerini tanımak için, şöyle bir ortalığa göz atmak için falan. Ha?
Ee, yok, bizim diğer arkadaş zaten bizi çekecek. Bunu sadece çekiliş amaçlı zaten size göstermek.
Ha. Pekala. Güzel bir araba. Güzel güzel. Şimdi buradan burada ne var? Geldik de buraya. Burada bir arkadaşımız var. Emir Özyurt. Buraya doğru sağ mı tıklıyoruz? Tıkladım. Olta al, yem al.
Aynen öyle.
Ee, balık balıkları sat.
Sağ diyorsun.
Tamam dedim, olta al, yem al. Balıklar. Bir dakika, balıkları dedim. İnci sat, yem al dedim. Tamam. Şimdi oltamız nerede? Oltamız elimizde mi? Oltamız elimizde değil. Ha, olta at. Buraya doğru olta at diyoruz değil mi?
Evet.
Olta at. Bir dakika, olmadı. Olta at yazıyorum. Niye olta atılmıyor? Ee, buraya buraya mı olta atıyoruz? Şuraya doğru mu?
Aynen buraya olta atıyoruz.
Pekala, olta at. Aha. Ben mi oltanın içindeyim? Olta mı bana şey yapıyor? Bakayım. Şu an ne oldu? Öyle bir şey oldu. <laughs> Neredeyim? Heh, tamam. Bir kipura bu ne lan? Kipura falan tuttunuz diyor.
Kanka
Ağzım tutuştu. Buraya doğru sağa tıklıyoruz değil mi? Buraya tıklayacağız.
Buraya doğru sat. Balıkları sat mı diyoruz? Burada balıkları sat.
Aynen balıkları sat diyorsunuz.
E, yirmi dört dolar kazanmışız. Pekala. Bu balık mesleğiydi değil mi? Başka nelerimiz var?
Aynen bu balık tutma mesleği.
Başka nelerimiz var? Ee,
Peki arkadaş çeksin.
sunucunuz zaten şu anda gördüğüm kadarıyla şifreli ve bakımda. Doğru mudur? Hani benim tahmin ettiğim kadar.
Aynen öyle. Şu anlık bakımda.
Tamamdır. Güzel.
Evet.
Ee, arkadaşımız bizi nereye çekecek bu sefer? Şöyle bir arkadaşlar F on biri gösterelim. Hani ben tam olarak bakmadım da şöyle bir F on biri gösteriyoruz. Ondan sonra F on güzel bir şey var burada. Hani gördüğünüz kadar. Ee, burada ne var? Kenevir topla. Oo, kene. Bir dakika. Kenevir topla. Kenevirleri toplamaya başlıyoruz. Bu meslek oluyor mu sadece, yoksa bu hani rol sosyal R P çevirmek amacıyla da bir rol geçiyor mu bunun üzerinden?
Ee, burası o ise ortam. Sadece meslek için.
Ha, yani sosyal R P falan geçmiyor. Sadece meslek amacıyla burası değil mi?
Aynen öyle evet.
Pekala. Yani sorun değil zaten, hani milletin istediği bir kenevir mesleği de oluyor açıkçası. Hani bu da iyi olmuş, güzel olmuş. Şimdi biz bu kenevirleri topladık Kuzey. Ondan sonra ne yapıyoruz?
Bunları kenevir işlemeye götürüyoruz. Şu an bizi arkadaş çekecek zaten.
Ha, kenevir işlemi. Burası kenevir işlemi.
Evet.
Buradan içeriye giriyoruz. Şu N P C'ye doğru sağa tıklıyoruz. Talk diyoruz. Burada bir şeyler var da. Ha, buradan yok. Komut kullanımı mı yapıyoruz?
Burada slash kenevir isle yazıyorsunuz.
Kenevir isle.
Slash kenevir isle.
Tamam, kenevirleri işlemeye başladı diyor.
Aynen öyle.
Bu arkadaşa veriyoruz. Bakalım kenevirleri işlesin abi. Ee, oo, iki yüz elli T L. Güzel para. Burası ne mesleği?
Burası kum toplama mesleği. Slash kum topla yazdığınızda kumumuzu topluyoruz.
Buraya kum topla. Değil mi? Kum, şu an kum topluyorum.
Evet.
Bir sürü alan var kum toplamak için. Kumları ne yapıyoruz peki? Yani bu, ben şimdi bu mesleği ilk kez görüyorum sonuç olarak. Kumları ne yapıyoruz?
İşliyoruz. İşliyoruz.
Nerede?
Şu an bizi zaten çekecek arkadaş.
Peki. Çeksin. Burası neresi?
Burası da daha demin kum topladık.
Ha, kum işleme değil mi?
Bu sefer kumu işleyeceğiz.
Kum işleme.
Aynen öyle.
Ya ne olduğunu açıkçası biliyorum ama hani arkadaşların daha çok hani neyden emin olduklarını istiyorum. Hani e, bazen bu e, hani slash yazmalarında vesaire komut yazmalarında pek insanların nedenlerine gitmiyor. Çünkü bazen yanlış oluyor biliyorsunuz yani. Hani mesleklerde yanlışlık olabiliyor. E, tam izlemeleri ve bilgi almaları için söylemek zorunda kalıyorum ben de.
Anladım.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaş çekiyor hemen.
Pekala. Burası neresi?
Zaten.
Cam sat mı? Cam sat.
Aynen cama çevirdik. Şimdi cam satacağız.
Tamam. Cam sat. He, bu kum mesleğinde cam yapıyorsunuz, satıyorsunuz değil mi?
Aynen camı da satıyoruz. Camı da satıyoruz.
Güzel. Bu meslekten iki yüz lira kazandım. Şimdiye kadar hani en güzel mesleğin kenevir olduğunu gördüm. Yani en kazançlı olanını.
İllegal olduğu için de biraz.
E, olsun yani, milletin en sevdiği şeylerden biridir şimdi.
Aynen.
Yani oyun olarak tabii ki de illegal.
Aynen.
E, o amaçla. Şimdi başka neyimiz var? Böyle sağa sola bakıyorum mal gibi.
Şimdi uzun bir meslek göstereceğiz.
Pekala. Uzun bir meslek.
Uzun bir meslekten e, dediğimde açıkçası silah şarjörü e,
Silah şarjörü. İllegal mi bu?
illegal evet.
Ha. Pekala, uzun bir meslek dediğinize göre şu anda bir heyecanlandım, bir bakalım. Tamamdır. Şimdi burası nedir? Burası namlu al. Namlu al. Burası şarjör sistemiydi değil mi?
Aynen öyle.
Pekala. Namlu al. Namlu al dedim. Namlu almaya başladım diyor. Başladım. Ee, yaklaşık kaç dakika sürüyor bu?
E, otuz saniye.
otuz saniye. Pekala. Buradan ne yapıyoruz şimdi?
Tamam.
Ee,
E, buradan da dipçik alıyoruz. Slash dipçik al.
he, dipçik al.
Aynen öyle.
Dipçik al. Dipçik almaya başlıyorsunuz. Burası da otuz saniye değil mi?
Evet. Burası da otuz saniye.
Pekala. otuz saniye buradan da bir bekleyelim. Şimdi buradan sonra ne yapıyoruz? Hani dipçik aldığımıza göre otuz.
Buradan dipçik aldık. Şimdi e, şarjör alacağız.
Tamam. Şarjör al. Şarjör al. Buradan şarjör almaya başladınız. Buradan da mı otuz saniye?
E, buradan da otuz saniye evet.
Ey maşallah. Uzun meslek dedin ya, demek ki bu kazandıracak yani fazla değil mi?
Aynen öyle evet.
Ee, illegal mesleği bu da güzel. Peki şimdi buradaki şarjörleri topladığımıza göre e, sonra ne yapıyoruz?
E, şimdi şarjörleri birleştireceğiz sonra satacağız. Bu arada e, bu mesleğin fiyatları yüzde elli şans.
Hı hı. yüzde elli şans veriyor.
on K'ya kadar çıkabiliyor. Evet.
Ha, güzel. O yüzden uzun bir meslek ama çok kazançlı bir meslek oluyor değil mi? İyi.
Evet öyle oluyor. Biraz da şansınıza bağlı.
Buradan kaç saniye veriyor?
E, buradan yine otuz saniye.
Ya valla bana o... Aa, yanlışlıkla malzemelerden birini kırdın, şanssızlık diyor. Bendeki şansa bak. Bakayım. Ne diyor? Parçaların hepsini toplamadan silah birleştiremezsiniz diyor.
Ne dedi?
Diyor e, yanlışlıkla malzemelerden birini kırdın, şanssızlık diyor. Helal olsun ya.
Hı.
Bu meslekte şanssızlık da var yani. Çok kazançlı oluyor ama bazen şansın olmadığında gelmiyor, değil mi?
Aynen öyle.
Aga be. <laughs> Pekala, ben bu N P C'nin amına koyayım artık.
Aynen öyle.
Ne yapayım? Başka neyimiz var?
Şimdi e, map'leri biraz tanıtalım.
Pekala.
Arkadaş çekiyor şimdi.
Pekala. Şimdi burada neyimiz var?
Burada bir
Ambulans
burada İstanbul Devlet Hastanesi böyle.
İstanbul Devlet Hastanesi konseptine göre.
Tekstür.
Bu araba burada ne arıyor?
Aynen.
Bu arabada şey mi? Hani acil mi?
E, bu araç <laughs> e, acil, sivil.
Ha, sivil. Bakayım şöyle bir ambulans aracına da bakıyoruz.
Aynen öyle.
Güzel bir araç. Renault.
Evet.
Güzel. Ee, başka neyimiz var? Maplara, maplarda neredeyiz? Burası ne oluyor? İ G S karşısı değil mi? İ G S, he. İ G S şurada kalıyor. Bu da İ G S'nin karşısı. Otel sistemi, kiralık ev sistemi falan var mı? Sunucunuzda örnek vereyim.
Ne dediniz duyamadım.
Diyorum ki hani e, sunucunuzda kir- kiralık ev sistemi falan var mı? Yani ev kiralayabiliyorlar mı?
Yok, ev kiralama sistemi yok.
Güzel. Yani idare eder ya duruma göre. Şimdi tekstürlerle ilgili güzel bir şey oldu yani böyle bir bakış açısı oldu. Hoş. Hoş.
Yine böyle bir sosyal roleplay map'i.
Burası neresi? Hı hı.
Ee, içeride bir tane N P C var zaten.
McDonald's. He, burası şey mi?
Küçük bir hoş bir map.
Yemek almıyorum mu? McDonald's, hindi, su, dul, kurabiye, kahve, vodka, <laughs> Jack Daniels.
Aynen öyle. Küçük bir hoş bir.
<laughs> Pekala. Ee, başka neyimiz var? Burası da hoş.
Şimdi bir de İ G S'ye gidelim isterseniz.
Bak. Şimdi bakıyorum. Güzel bir İ G S. Aba bak içerisi de hoş. Çok şık ya. Böyle bir İ G S görüyorum ilk kez. Tekstür ama tekstürü insanın gözünü de bazen kamaştırabiliyor. Baksana şuna. Açık arazi kastırmıyor da. F P S'i de çok güzel. Kastırmıyor. Hoş. Burası donate mekan mı?
Burası donate ama eğer e, birliğiyle gelinceler, e, gelirseler biz burayı bedava vereceğiz.
Bakalım. Hı hı. Bir bedavaya burayı vereceksiniz.
Aynen öyle.
Çok şık ya.
Birliğiyle birliğiyle birlikte gelenler burayı vereceğiz.
Ya realde şöyle bir evim ol- olsun var ya, video niye ben video çekeyim ki anasını satayım. Bu ne böyle?
Hı.
Güzel ev. Güzel ev. Ee, şimdi başka neyimiz var? Eve baktığımıza göre.
Şimdi
Burası neresi? Ha?
e, burası yine bir mekan.
Hı hı.
E, birliklere yine dediğimiz gibi ekip ile gelene vereceğiz.
Ekip ile gelenlere hani bedava bir şekilde verebiliyorsunuz yani. Yani illa para vermelerine gerek yok almak için.
Evet öyle. Aynen öyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekip ile gelirseniz hani e, Kuzey ve Atakan burayı bedavaya veriyormuş. Hani tabii ki de ekip olarak gelirseniz hani tek kişi de vermiyorlar. Hani ona göre bilginiz olsun. Başka neyimiz var hani e, mesela
Bir de çete maplerimizi isterseniz gösterelim. Ee, bir dakika hemen çekiyorum size.
tamamdır. Burası neresi? Aztecas. Değil mi? Ee, peki ha, peki buraya hani e, konseptine göre hani Türk konseptine göre verdiğiniz bir isim var mı?
Aynen öyle. Burası çete map'i.
Hani burası bir mahalle olarak mesela hani e, madem şey ya hani anladınız ya işte.
Yok, yok.
Burası düz kal düz mü kalıyor Es- eski ismi olarak?
Aynen.
Pekala. Başka nelerimiz var? Hani bakabileceğimiz olan. E, şu ana kadar gördüğüme göre hoş, hatasız bir şekilde iyi gidiyor. Sol alttaki radar. Hani zaten arkadaşlar sesli bir roleplay. Hani e, bu kadar uğraşmışlar, emek vermişler.
Evet.
Güzel. Hakikaten güzel. E, başka neyimiz var? Burası son muydu yoksa?
Ee, son e, bu arada e, sunucumuzda araç kiti gibi bir basma olayı yok çünkü e, sanayi rolde yani mekanik e, rollere dönecek.
Hı hı.
Bir sürü mekaniğimiz var. E, Mesela mekaniklere çekelim biraz da size.
Mekanik.
Aynen öyle. Mekanik rollere dönecek.
Hem mekanik rolleri. Pekala çekin bakalım ona da. Burası neresi?
E, burası mekanik. Mekanik rollerinin dönece, dönebileceği bir yer.
Ha, bir meslek değil yani.
E, şimdi e, meslek olarak da kullanılabilir ama e, en çok rol için bence.
Sosyal R P dönüyor değil mi burada da?
Aynen öyle, evet.
Pekala.
İsterseniz bir içeriye girin.
İçeriye gireyim. Buradan mı giriyorum?
Aynen öyle.
Ha, sadece araçlar için diyor burada. Giriş sadece araçlar için diyor.
Bir dakika. Bir dakika.
Araç mı çekeceksiniz?
Kessene burada.
Buradan şimdi bir araba aldık. İçeriye girelim. Bir bakalım içerisine. Evet, şu anda içerideyiz. Ee, nerede mekanik yapıyoruz?
Burası mekanik. Dediğim gibi.
Hı hı. Buraya giriyoruz.
Ee, aynen burada zaten e, roller dönüyor.
Ha, mekanikçi rolleri dönüyor.
Aynen öyle. Bunun gibi birkaç yer daha var.
Aha.
İsterseniz götüreyim araçta.
Pekala. Burası ne oluyor?
Burası yine bizim burası yine bir mekanik
Hı hı.
gördüğünüz gibi.
Hmm, mekanik.
Yine mekanik rolleri dönebileceği yerler. Bunun gibi birkaç yer daha var.
Ha.
Mekanik rolleri yapacaklar yani yer sıkıntısında bulunmasın.
Her yerde yapılabiliyor yani. Yani arada bahane olmasın diye koymuşsunuz. Hoş olmuş.
Aynen öyle. Bunun gibi çünkü bayağı yerler var.
Anladım, doğrudur. Ee, burası ne oluyor?
Burası mobilyacı. Mobilya gire içinden girip mobilya alabiliyoruz.
Ha.
Şu an bakımda olduğu için sadece bir içini gezmek amaçlı girelim.
İçini gezmek amaçlı. Böyle ha, içi böyle mi olacak yani mobilya mesleği olduğunda da? Yoksa ne?
E, mobilya mesleği değil, mesleği değil. E, evinize mobilya alıp istediğinizi koyabileceksiniz.
Ha. Yani buradan örnek bir yatak alacaksın. Ke- envanterine gelecek.
Aynen öyle.
Evine götürebileceksin.
Evet.
Hoş. Süper.
Evet.
Pekala. Tamamdır. Fazla tanıtılacak bir şey yoksa burada bitirelim. İstiyorsan.
Evet. Tamam, bitirelim.
Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi hani sunucu bakımda yapmadıkları az çok şeyler var. Hani bunları yapacaklar. Bakımın kaç gün süreceğini bilmiyorum ama Discord adreslerine gelseniz hani en azından sunucu sahibine danışarak size bakımın kaç gün süreceğini veyahut da sunucunun hani ne zaman açılacağını belirtebilirler. Hani e, bilmem ama videoyu beğendiyseniz hani like atmayı, hatta kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.